Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fit dünya vel ahiret. Dünyada da ahirette de. Bak ayetin şeyi yok. Burada diyor ki işte önünde bak. Önceki la tetefek leallekum tefekkerün lameli vardı. Dünyada da ahirette de düşünün. Bak. Leallekum tetefekkürün düşünüp ibret alasınız diyor ya. Ha dünyada ha ondan dünyada da ahirette de olacaklar düşünün, ibret alın da ona göre hareket edin.
Bir önceki sayfada.
Evet. Ve eselûne yine senden soruyorlar. Anil yetim. Yetimlerden soruyorlar. Yetimlerin hakkında soruyorlar. Evet. Kul de ki islahun lehum. O yetimleri ıslah etmek, onların iyiliğine, menfaatine çalışmak efendim hayrun, iyiliktir, hayırdır, sevap kazandıran şeylerdir. Peki. Ve in tuhaliduhum. Eğer onlarla karıştırırsanız, yani mallarınızı, yemeğinizi, içmenizi beraber yaparsanız, mallarınızı ortak hale getirmişseniz fe ehvanukum, o zaman onlar sizin din kardeşlerinizdir. Yani din kardeşlerinize nasıl davranıyorsanız onlara da öyle davranın. Evet. Vallahu Allah ya'lem bir el müfside minel muslihi. Allah ıslah edenle fesat çıkaranı bilir. Yani o malı karıştırdığın zaman kendi malının içinde karıştırıp eritip yemek mi istiyorsun?
Hmm.
Yoksa onun malını artırmak, yani düzenli efendim o yetişene kadar işte diyelim malını kullanacak hale gelinceye kadar onun iyiliğine mi çalışıyorsun?
Evet.
Allah Teala onu bilir diyor. Evet. Velev şa'e, eğer dileseydi Allahu Allah le'anetekum, size zorda sokardı. Zor şartlar kordu. Mesela mallarınızı birbirine birleştirmeden onların mallarını idare edin derdi.
Hmm.
Mesela yemeklerinizi ayrı yemek, ona ayrı yemek yapıp yedireceksiniz derdi.
Hmm.
Bunun gibi ama Allah Teala isteme diyor. İnna Allah Teala Allah azizün hakim. Allah Teala her şeye gücü yeter yani. Bak aziz kelimesi geldi. Eğer müfsitlik ederseniz o zaman intikamını alır sizden diyor bak.
Hmm.
Evet. İslah ederseniz de hikmet sahibidir. Ne yapar? Sizin sevabınızı verir. Ve la tenkihu, nikahlamayın. Kimi? El müşrikat, müşrik kadınları nikahlamayın. Mümin erkekler olaraktan. Hatta yu'minne, inanıncaya kadar. Yani veyahut inanmadıkları müddetçe onlarla nikahlanmayın, evlenmeyin. Ve la emetün, bir cariye, cariye, köle cariye, müminetün, mümin cariye, hayrun min müşriket, müşrik bir kadından daha hayırlıdır. Velev a'cebetküm, eğer o müşrik sizin hoşunuza geçse de güzelliğini beğenseniz de malı mülkü diyelim sana servet olsa da efendim bu sizi eğer bilirseniz o cariye sizin için daha hayırlıdır. Şimdi ayetin arasında gelecek. Nasıl hayırlıdır anlatacak. Ve la tunkihu, nikahlandırmayın.
Kimi? El müşrikler, müşriklerle yani kızlarınızı, kız kardeşlerinizi, evet işte yakın kadınlarınızı da müşrik erkeklerle nikahlandırmayın. Hatta yu'minu, o müşrikler iman etmedikleri müddetçe onlarla nikahlandırmayın. Ve la abdün, bir köle, yani efendim nasıl? Mümin, mümin bir köle hayrun daha hayırlıdır min müşrikin, bir müşrik erkekten ki velev acebekum. Yine hoşunuza geçse de işte zengin olsa da makamı servet olsa da mümin efendim bir köle müşrik bir efendim e, zenginden daha hayırlıdır. Ülaik onlar var ya, niye hayırlıdır? Şimdi sebebini açıklar Teala. Yedûne ilen nâri. İşte onlar sizi ateşe çağırırlar, ateşe götürürler. Onlara uyduğunuz zaman ne yaparsınız? Efendim dininizi yaşayamazsınız. Belki de müşrik olursunuz. Dolayısıyla o da sizi ateşe götürürler. Vallahu Allah yedû. Allah da çağırıyor ilel cennet. Cennete çağırıyor. Yani eğer müminlerle evlenirseniz o ne yaparlar? Onlar da sizi beni cennete götürürler. Efendim vel mağfirati bi iznihi. Sizi cennete ve bağışlamaya çağırıyor ki bir izni, kendi izni iradesiyle sizi böyle güzel yollara yönlendiriyor diyelim. Ve yübeyyinu açıklıyor ayatı, ayetlerin nas insanlar için. Böylece işte yukarıda okuduk ayetleri. Leallehum yetezekkerun. İbret alsınlar da efendim benim öğrettiğim şekilde, peygamberin öğrettiği şekilde, kitabın yazdığı şekilde hükmetsinler de yanlış yollara düşmesinler diye Allah Teala öğüt almamız için bizlere böyle öğütler veriyor diyelim. Evet. Ve eselûne yine senden soruyorlar anil mahayızı. Hayızdan soruyorlar. Kadınların işte o malum durumlarından soruyorlar. Kul de ki hüve o efendim hayız ezen. Bu bir kadın için bir eziyettir, bir sıkıntıdır. Fa'tezlu en-nisa fil mahiz. O günlerde o kadınlardan uzak durun. Yani burada şimdi insanlar bunu yanlış anlaşılmışlar. Evleri de terk ediyorlarmış. Buradaki yanlış, beraber olmaktan uzak durun. Yani efendim yemeklerini onlarla beraber yemiyorlarmış. Kadınlar işte diyelim bir yerlere hapsediyorlarmış bu günler içinde. Bu değil, bu ayrı durmak bu değil. Her şeyiniz olacak, sadece beraber olmanız durumundan ayrı durun diyor Allah Teala. Ve la takrabuhunne, onlara yaklaşmayın. Hatta yedhurne. O temizlenene kadar onlara yaklaşmayın. Feyza tedahharne. Ne zaman ki temizlendiler, o işte günleri bitti. Fetuhunne. Onlara gelin varın. Min haysu emerakumullah. Allah'ın emrettiği yollardan evet, onlarla beraber olun. İnnallah Allah Teala yuhibbu sever et-tevvabin, tevbe edenler, yani yaptıkları hatalardan dolayı efendim özür dileyene tevbe edenleri sever ve yuhibbu sever e, el mutadahhirin, temizlenenleri de sever. Yani temizlenen, temiz olanları sever demiş. Evet.
Nisaukum, sizin kadınlarınız harsun leküm, sanki sizin bir tarlanızdır. Tarla gibidir sizin. Evet. Fe'tû harsakum, yani tarlanıza gelin varın. Ennâ şi'tüm, dilediğiniz şekilde helal yollardan. Ve kaddimû li enfusikum, kendinizin içinde hazırlık yapın. İşte bunu diyor efendim abdest olun, besmele çekin efendim gibi böyle kadınlara eziyet vermeyin falan gibi böyle tefsirde geçmiştir. Efendim bir de Peygamberimiz yine böyle şey vardı. Diyor ki Peygamber Efendimiz efendim Allah'ım şeytanı bizden ve bize vereceğin çocuktan uzaklaştır. Efendim derse bu biberlikten çocuklar olursa şeytan ona zarar veremez diyor. Yani mesela böyle bir hazırlık yapmasını Peygamberimiz söylemiş. Evet. Ee, Vettegullah, Allah'tan korkun ve alem biliniz ki ennekum siz mülâkuhu, ona kavuşacaksınız. Yani bu yaptıklarından dolayı mutlaka hesaba çekileceğinizi bilin de ona göre işte Allah'tan korkun dedik, Allah'tan sakının yani efendim bunları yapmaktan çekinin. Evet. Ve beşiril mümini. İşte o zaman müminler müjdele, yani Allah'ın hükümlerine uyan, peygamberin emirlerine uyan, kitaba uyan kimseleri müjdele. Neyle müjdele? Cennetle müjdele. Evet. Ve la tec'alullâhe, Allah'ı kılmayın. Ne kılmayın? Urzaten bir kalkan kılmayın. Neye? Li eymanikum, yeminleriniz için. Yemin ediyor adam şunu yapmayacağım diye, Allah'ı da üzerine şahit tutuyor. İşte diyor bunları yapmayın. Yine Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifte buyuruyor ki bir şey için yemin ettiğiniz zaman ondan daha hayırlı bir şey meydana gelecek yapacak olursanız yemininizin kefaretini verin, yemininizi bozun. Yani hayırlı işi tercih edin diye hadislerinde buyuruyor. Evet. Efendim. En teberru, teberru yani vermemek için, iyilik yapmamak için yemin Allah'ın kalkanı etmeyin. Efendim ve tettegû ve sakının ve tusluhu beynen nas, insanların arasını ıslah edin. Efendim iki insan diyelim ki arası yok, ben onun öbürüne kusum, ben onların şey yapmam, aralarını düzeltmem deyip de hatta tam tersine fesat çıkarmayın. Ne yapın? Gücünüz oranında eğer yapabiliyorsanız bunların arasını ıslah edin, düzeltin. Evet. Vallahu Allah semiun alim. Allah Teala her şeyi bilir. Her şeyi işitir. Yani sizin ne niyetle yaptığınızı bilir, görür. Ona göre karşılığını verir demiş. Bu da bitti. Evet. Sadakallahul azim.